Farklı disiplinlerden özel sektör dahil e, yaklaşık otuz otuz beş kişilik bir çalışma grubu.
Ege Üniversitesi Ar-Ge F A R bünyesinde koronavirüse karşı koruma sağlamak amacıyla aşı ve araştırma geliştirme grubunun yürüttüğü çalışmalarda geliştirilen iki prototip aşı örneğinin hayvan deneyleri sonuçlandı. Buna göre fareler üzerinde denenen aşı prototipi deney hayvanlarında hücresel ve salgısal bağışıklığı kuvvetli uyardı. TÜBİTAK'ın desteklediği Aşı ve Araştırma Geliştirme grubunu ziyaret eden Ege Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Necdet Budak, Tıp Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mert Döşkaya'dan çalışmalara ilişkin bilgi aldı. Rektör Budak, faz bir olarak adlandırılan bu aşamada aşının insana zarar verip vermediğinin belirleneceğini dile getirdi.
E, hayvan deneylerini e, başarılı bir şekilde tamamladılar. Şu anda klinik deneylere geçişe hemen hemen hazır durumdalar.
Ege Üniversitesi Rektörü Budak, Ege'de aşı merkezi kurmak istiyoruz diye konuştu.
Ege Üniversitesi olarak bu Ar-Ge grubumuzun uzun vadeli bakıp bir aşı e, araştırma uygulama merkezi ya da enstitü şeklinde e, YÖK nezdinde bir e, başvurumuz söz konusu. E, özel sektörle işbirliği içerisinde devletimizin YÖK'ün de desteğiyle, bakanlıklarla Ege Üniversitesi'ndeki bu altyapı çalışmalarını uzun vadeli e, farklı virüslere karşı farklı konularda aşı geliştirme çalışmalarını e, bir çatı altında toplamak istiyoruz.
Aşı ve Araştırma Geliştirme Grubu'ndan Tıp Fakültesi öğretim üyesi Doçent Doktor Mert Döşkaya da D N A aşısının yüksek biyoteknolojik bir aşı tekniği olduğunu kaydetti.
D N A aşısı yöntemiyle e, koronavirüse karşı dört farklı prototip geliştirdik. Bu prototipleri hayvan modeline uyguladık. Süreç içinde e, hayvan modelinde oluşan bağışıklık yanıtı inceledik. Ve e, bu prototiplerden iki tanesi şu anda ön plana çıkmış durumda. E, e, kuvvetli hücresel ve salgısal e, bağışıklık yanıtı uyardığını e, saptadık. Bu e, iki aşı adayımızla daha ileri seviyeye e, geçmeyi planlıyoruz.